Kanka şöyle bir şey yapabiliriz.
Nasıl bir şey?
Bizim Chamber her el buradan girsin A'ya ama Chamber girebilir misin? Biz de normal main'den koşak. 4 main bir mid şeklinde gidelim. Tamam, bu round bizde gel. Buy roundlarda artık öyle yaparız.
Allah Allah!
Solda biri var.
Silah ver istiyorsan.
Al kanka.
Aa, solda iki var lan. Hasiktir.
Chamber sen midden gidiyor.
Ne görecekler ki?
Mid'den vuruyor ya. Smoke niye atmıyor kanka?
Yakıştıramadım.
Pardon.
Gözlerini kapatalım.
Allah Allah. Mid geliyor.
Bak City'ye gösterme, ben kapalı duruyorum.
Yeter. Bir düşman kaldı.
Nasıl geçtin sen oradan be?
Helal.
Anlamadım.
Hayatım
Madem oynamak istiyorsunuz.
Dolduruyorum. Ne görecekler ki? Gözlerini
Burası.
Mid'de de var. Gitti.
117.
Öldü.
B'de düştü.
Aa, Jet burada.
Çekilin yolumdan.
Sage'cim bana özel misin?
Spike A'da düştü.
Aha, smoke'tan vuruyor lavuğa bak.
Ananı sikeyim, o ne lan?
50 Sage.
Spike'ımız düştü. Spike ortada düştü.
A'ya gel, ben vurdum A'dakini.
Silah
Main'e kaçtı. Yok, öbür tarafa kaçtı.
Kaçıyor, kaçıyor. Bizim base'e dikkat et.
Save atacak enayi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Reyna ile vuruyoruz mesela.
Aferin lan.
Gel B'ye gidelim bu eli ya. Kaç lira A iniyoruz bu sefer.
Bence de.
Stack falan yapacaklar. Yine ekolar yarım alabiliyorlar.
Ne görecekler?
Wow.
Amına koyayım ya. O da buradan pikliyor. Bana 3 ayak 2 body atmış amına koyayım.
Bana da bir tane atar amına kodumun kötürümü.
Aha önündeyim, kaldırsana.
Kaldırsana.
Mucize yaşandı.
Gel bekle.
Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış amına koyayım.
Gerek yok.
Sen kahin misin?
Nice.
Bravo.
Ne yapıyor?
Yılın varsa versene bana.
Son 30 saniye.
O da burada Outlaw amına koyayım ya. Hepsi dönüme geliyor.
B abi.
Burası.
Hepsi B.
Helal oğlum sana.
Deşi atamadım.
Spike B'de düştü.
Evet.
Burada o da.
Amına koydum.
Rahat olun.
Mid'de olabilir belki.
Ben midden dönmeyeceğim. Şimdi arkamdan vurur beni, Phantom'ım var amına koyayım. Chamber sen A'da kalsana. Giremediler zaten daha.
Dönüyor gibi dur.
Helal oğlum.
Spike ortada düştü.
Ana kodumun oğlu.
Kanka silah vermeydik.
Orada.
Bomba bende. Ananı sikeyim, ben ne yaptım lan az önce öyle?
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Mid girebilir. Mid tarıyor kanka.
Açılalım buradan.
Mid var önümde.
Bekle ben vuracağım Sage. Yerini belli etme la.
Bir tane tek vurdum sadece Sage'e.
Kanka bir tane bizim bez geçti. Yanlış geçti diye biliyorum.
Mid'den tek.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dinkli dinkli clouding helal. Nefes aldırmadıklar Reyna ile bu el. Uhuhu.
Ay maşallah.
Mid var. Mid giriyor. Mid girdi.
El aldık abi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede amına koyayım?
Öleceğim lan.
Diğeri nerede kanka?
O midde yatıyordu kesin amına koyayım.
Yok be, AFK değil.
AFK mı?
İngi sabit. Vay amına koyayım, adam AFK'ymış.
Ya beleş.
Ayamandır istiyor mu? Adam aldı amına koyayım.
Ya keşke bakaydım.
Sage aldı. Tam sana sorarken. Oğlum ben adamlardan bir tane şerif aldım ya tabancada.
Ha.
Daha o var elimde.
Hala elinde mi?
He.
Amına kodumun oldu. 138 ne?
Spike ortada düştü.
İkisini de vurdun hadi. Helal.
Çekilin yolumdan. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Seccan.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike B'de düştü.
Ya amına koyayım sattım ya.
Bir düşman kaldı.
Oğlum lan.
Solda. Helal. Elinize sağlık.
Gel gel.
Savunucular kazandı.